Sen bugün bize ücretsiz işçilik mi yapacaksın?
İşçi abi ne dersen yapacağım. Gel, gel, gel yavru gel buraya. Gel, gel, gel.
Keçiler dünyasında düşmeyeceksin hocam.
Bugün cüce keçiler çiftliğinde bir gün geçireceğim ve bu işte para var mı? Bu iş zor mu? Ve cüce keçi ne demek? Onları size anlatacağım. Hep mi? Hep mi? Başka bir şey söyleyin.
Yaklaşık otuz kilo.
Vallahi batıyor bir de bu.
Allah kolaylık versin.
Amin. Neredeler ha? Şuraya, şuraya. Şurası güzel. Gel, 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 gel. İstanbul Sarıyer Gümüşdere'de cüce keçi çiftliğindeyim. Bunlar Nijerya uyruklu keçiler, cüce keçiler bildiğiniz. Yani niye cüce diyorlar? Çünkü normal keçilerin üçte biri boyutlarındalar. yüz otuz tane keçi var burada. Burada gerçekten para kazanılabiliyor mu? Cüce keçi bakmak için ne yapmak lazım? Nelere dikkat etmek lazım? Ve bir cüce keçi çiftçisi neler yapar? Bütün gün onlara bakacağım. Bence başlayalım. Bugün bir nevi çobanım.
Uras hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bu da mı cüce keçi?
Bu cüce keçinin bir varyantı. Bu Ankara tiftik keçisi ile cüce keçinin kırması Amerika'da melezlenmiş. Buna pigora deniyor.
Pigora. Bu cüce keçi.
Ama, ama bu cüce keçi, evet. yüz yüz elli yıl kadar önce Avrupalılar bunları Afrika'dan, Nijerya bölgesinden almışlar, götürmüşler. Oradan Amerika'ya, Kanada'ya, İngiltere'ye yayılmış. Şimdi de dünyanın her yerinde ilgi çeken bir ırk bu. Bazı bireyleri e, sıra dışı miktarda süt verebilir. Bazı bireyler. Sen bugün bize ücretsiz işçilik mi yapacaksın?
İşçi abi ne dersen yapacağım.
O zaman ne kadar ağır iş var onları toparlamaya çalışalım.
Varsa yaptıracağız. Aynen. Cüce keçi çiftliğini ben bugün idare edeceğim.
Şimdi hayvanları besleme kısmına geldik. Yonca bütün küçük baş ve büyük başlar için çok değerli bir kaba yemdir. Hocam sırtına veriyoruz. Yaklaşık otuz kilo.
Allah batıyor bir de bu.
Batar.
Allah.
Allah kolaylık versin.
Amin oğlum. Seko. Bir bak bakayım arabayı yiyorlar mı?
Bakacağım bakacağım, sen devam et. Burası çalıştıracağız bugün.
Cüce keçi besleyeceğim. Ona nasıl geliyorlar? Nasıl keseceğiz abi bunları, böyle alayım gelsin mi?
Sana bir kereliğine göstereyim.
Ha tamam.
Şöyle. Mesela bunu şey yapıyorsun.
Tamam. Şu köşeye atayım.
Ha.
Tamam. Gel oğlum gel. Gel. Geliyor musunuz? Şuraya bırakıyorum.
Evet.
Bak. Hop. İlk grup. Bak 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 nasıl geliyorlar bak. Bir, bir parça daha. Onu da şu ileriye atıyorum.
Evet, evet.
Lan. Oğlum.
Neredeler? Ha? Şuraya, şuraya. Şurası güzel. Attım.
Acele etmen lazım.
Acele ediyorum. Geldim. Çekilin lan.
Bak iki tane vereyim. Bu. Biraz toz toprak olacaksın.
Allah, bu düştü buraya. Olsun, buradaki ilerlesin.
Evet.
Allah. Acele etmem lazım bir taraftan da. Bundan şöyle atayım. Birini şöyle attım. E buradaki boş kaldı. Brrr.
Gel.
Geldim. Bu. Oğlum bırak.
Hocam.
Bir de bu yonca değil mi?
Bunların en çok sevdiği şey.
En sevdiği şey bir de en pahalı şey.
Evet.
Çok fazla bu son fiyat artışlarından sonra çok fazla yoncanın fiyatı arttı. Oh. Allah.
Al bunu da bir yere atalım.
Son parça. Hadi bakalım yiyin. Oh. Abi çok hızlı zamanla yarışıyoruz. Çünkü hepsinin bir anda toplanmaması gerekiyor başında. O yüzden bakın şimdi ayrı ayrı noktalar. Orada, orada, şurada, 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 şurada. Biraz burada, arkada. yüz otuz tane keçi besledim. Yaklaşık üç buçuk dakika içinde hallettik. Biraz daha hızlanmam gerekiyordu ama ilk için fena değil bence. Değil mi abi?
Evet, evet. İyisin.
Biz de yemediler henüz. O da bir şey. Oğlum senin şeyini yiyor. Bırak şort. Şortu yiyor.
Bu alışkanlık bu sene tavan yaptı. Misafirlerimizin bağcıklarını, işte elbiselerini yiyorlar. Bir de bu oğlakların, yavruların arka dişleri jilet kadar keskindir. Dolayısıyla da yani bağcıklarınızı kaybedebilirsiniz.
Abi büyük gerilim var. Bağcık gerilimi Seko.
<laughs> Bağcık gerilimi, evet.
Bak seninkine geliyor. Bak bak bak. Oğlum git, senin bağcıklar gider Seko.
Evet. <laughs>
Bak bak şuradakinin boynuzu yok. Bak kavgada patlamış, tek boynuzlu. Bunlar aslında böyle iki üç renk Nijerya'da ilk çıktıklarında. Sonra Avrupalılar her şeyi aldıkları gibi Afrika'dan bunları da alıyorlar. Kıtalarına getiriyorlar. Diğer keçi cinsleriyle bunları çiftleştiriyorlar falan filan oluyor. Sonra bu siyah beyazlar falan çıkıyor. Şuna bak, boynuzlara bak. Bunlar kendine boynuz diyor Seko. Şu yavrular beni gerçekten delirtecek. Bu kadar tatlı olunmaz. Önce bir yavrularla büyükleri ayırmamız gerekiyor. Yavruları şuraya sokacağız. Büyükler meraya gidecek. Böylece burası boşalacak. Burayı temizleyebileceğiz.
Şöyle yapıyoruz. Kapıyı açacağız ve çağıracağız. Bir ses çıkaracağız.
Gel. Brrr, gel gel gel. Brrr, gel gel. Oğlum nasıl geliyorlar lan? Brrr, gel. Brrr, gel gel gel. Brrr, gel gel. Gitme. Sen yavrusun, sen içeri. Brrr, gel gel gel. Gel gel gel. Brrr, gel gel gel. Abi yavrular şurada ya, çok tatlılar. Şu an oraya giriyorlar. Burada da diğerleri var. Sen gitme, sen öbür tarafa oğlum, sen öbür tarafa. Sen de yavru öbür tarafa. Bak ya şuna bak Seko, şunun renginin güzelliğine bak bak. Bak görüyor musun bak. Brrr, gel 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 gel. Bak nasıl çıkıyor bak. Brrr, gel gel gel. Ha. Kanka çok güzel. Dur sen gitmeyeceksin. Sen dur. Ha. Ya oğlum bunlar ayrılıyor lan kendi kendine. Vallahi çıktılar. Tamam. Anneleri gitti. Şimdi bunları içeri sokacağız. O bak bak şuna bak abi. Böyle bir şey olur mu Seko? Bak bağcığı kopartacak şimdi. Bağcığı az kaldı. Benim eşofmanı yemeye çalışıyor lan. Dişler de bir taraftan. Dur. Brrr, yak yak yak. İçeri. Ya şunun güzelliğine bak. Oğlum oraya değil buraya geçeceksiniz. Bunları da yavruları da içeri sokmamız lazım. Kamil'i yiyebilirsin. Kamil'de sıkıntı yok. Ondan daha çıkar o genç. Hadi içeri. Hadi içeri. Hadi içeri. İçeri, içeri. İçeri. Hadi, hadi, hadi yavrum. Hadi benim güzel kızım. Hadi, hadi içeri. Heh, soktuk. Oh, şimdi Mera'ya yetişmem lazım. Arabanın tekerleğine sıkışmış bizim arabanın. Düşmüş oraya girmiş. Hala diğerleri boynuzla sokmaya çalışıyor. Şimdi onu kurtaracağız.
Hey hey, hemen hemen hemen. Şuraya şuraya.
Bak buraya buraya.
Bu buraya buraya. Gel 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 gel.
Bak bak şurası.
Şunu şunu kovala kovala.
Teker içinde değil mi o?
Ya işte bu keçi, keçiler çok muzur hayvan.
Vallahi sıkı, sıkışır oraya. Evet, <laughs> ay sıkışır çıkmaz.
Bakar mısın? Sıkışmış. Keçiler dünyasında düşmeyeceksin hocam.
Değil mi? <laughs> Gerçekten ya.
Düşenin dostu olmuyor.
Bak şunun renginin güzelliğine bak. Aa bak bak ağaç ağaç ne ağacı o? Armut ağacı mı o? Ayva. Ayvanın yapraklarını yiyor. Baksana oğlum. Kamil Beşiktaşlı. Gördün mü Beşiktaş? Abam olaydı. Arabaları yemiyoruz. Brrr. Brrr. Bak bir tane yavru kaçmış buraya oğlum, arada kaynamış. Bak şurada da var. Bunlar çok dağıldı. Şimdi güzelce Seko sen buradan koşacaksın. Ben buradan koşacağım. Onları toparlayacağız. Hadi bakalım.
Heh. Heh. Oğlum çözdüm bu işi be. Çözdüm bu işi. Cüce keçi çiftliğinde bir gün. Birazdan araba gelecek, yem getirecek. Çuval çuval yem, onları taşıyacağız. Abi zor iş çiftçilik. Şşt, brrr. Geç böyle geç oğlum. Aha geliyor, araba geliyor. Yem geldi şimdi. Yonca dışında kesif yem deniyor.
Evet.
Karışık.
Kesip karma yem.
Karma yem. Bunları taşıyacağız. Kaç kilo? elli kiloymuş Seko.
Oraya sırtından dönerek atarsın.
Haydi ya Allah. Oldu mu?
Sanki bu iş için yaratılmış.
Tabii canım. Açıyoruz çiftliği Seko. Allah! Öyle diğer YouTuber'lar gibi bir tane tutayım, atayım, çekeyim. Yok. Üç tane yeter ama.
Evet, yeter. Burası ayırdın. Şimdi temizlik başlayacak hocam. Bu gördüğün zeytin çekirdeği görünümlü dışkıları süpürüp ondan sonra biraz tozlu, kokulu bir işin olacak.
Onları mı temizleyeceğiz?
Hadi bakalım.
Evet, ne yapalım?
Hadi bir görelim. Öbekler oluşturacaksın.
Allah, her taraf sinek Seko. Seko, hiç tuvalete gitmene gerek yok. Ben topluyorum nasıl olsa. Bu arada şaka bir yana çok değerli bunlar. Keçi gübresi. Kafamda çok sinek var ya. Seko oğlum sen nasıl yaşıyorsun ya?
Şapka.
Zor iş ya. Vallahi çiftçilik zor iş. Gerçekten. Kamil ister misin? Bir avuç. Bayağı temizledim ha Seko.
Evet evet.
Hep M, hep M. Başka bir şey söyleyin. Başka bir ses duyduk. İlk anlar zevkliydi de Seko.
<laughs> Giderek zorlaşmaya başladı.
Vallahi. Ömer abi en pis iş bu mu buradaki?
İşte bu ineklerin ahırlarında günlük iki kere bir sabah bir akşam dışkılarını toplayıp alıyoruz.
Onlar da böyle sıçmıyor tabii.
Tabii onlarınki biraz daha sulu oluyor.
Böyle.
Tabii ve büyük oluyor.
Hı hı.
El arabalarıyla onları bir alana taşıyoruz. Oradan da bu bölgede seracılık yapan çiftçiler alıyorlar.
Bu, bunları da mı kullanıyoruz?
Bunlar, bunlar satılıyor.
Ne kadar abi bunun kilosu?
Küçük bir çuvalla işte on beş yirmi lira falan bir çuvalı. Yani o yirmi lira mesela.
Bak bu kadar çalıştık. yirmi lira. Ama bütün bunları yaparken İnsanın aklına şu soru geliyor. Böyle ağır işlerin dışında cüce keçi işinde nasıl para var? Para var mı? Yapsın mı insanlar bu işi mesela?
Yani cüce keçi işi süt keçisi üretmek gibi, bir et keçisi üretmek gibi yani yaygın olarak yapılabilecek bir iş değil.
Yanında bir şeyler yapmak lazım para kazanmak için.
Yani mesela bizim burada cüce keçileri görmeye gelen misafirlerimiz bir şeyler yemek, içmek talep ettiler. Bir çay yok mu? İşte bir şeyler yiyemez miyiz denildi ve bunun üzerine burada hemen yan tarafımızda bir kafe, restoran gibi basit bir işletme doğdu.
O zaman biraz daha kazançlı bir iş haline geldi. Öyle mi?
Yani tabii. Yani tek başına cüce keçi yetiştiriciliğinden para kazanmak kolay değil.
Alayım ben. Bir keçiden ne kadar küçük cüce keçiler?
Yani en küçük keçi ırkının yarısı kadar.
Ha.
Bazılarının dörtte biri kadar.
Hadi ya, o kadar küçükler.
Tabii o kadar küçük bunlar.
Bak gel şunlara bak ya, bak bak. Bak görüyor musun? Daha bir aylık onlar Seko. Bak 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 gidiyor, bak bak bak. Annesini nasıl takip ediyor? Rengin güzelliğine bak bak. Korkmayın oğlum lan bir şey ya, jelibon gibi bak. Mesela burada en korktuğum şey ne biliyor musun? Yırtıcı kuşlar var Seko. Şahin, doğan falan. Şu küçükleri gerçekten jelibon gibi alır götürür ya. Buralarındaki ne abi, buralarındaki?
Onlar küpeler.
Ay Allah'ım bak şuna bak.
E, fonksiyonu süs, dişilik erkeklik belirtmez.
Şu an bu çiftliğin en pis işini yapacağım. Bu ahırdan gelen çiş Seko. Burada tıkanmış. Burası kabardıkça kabarıyor. Şurayı açacağız. Buradan devam edecek değil mi abi?
Evet, hadi bakalım, sana kolay gelsin.
Kötü kokmuş. Rana akşam beni eve sokmayacak ya. Keşke bir önlük mönlük bir şey alsaydım. Bir şey söyleyeceğim. Peynir gibi kokuyor burası. Oldu mu abi?
Güzel.
Allah. Oh. Allah. Oh.
Sen bir daha gelmeyeceksin bu gidişle.
Çoluğu çocuğu getireceğim abi. Görsünler istiyorum burayı.
Bu renkteki keçilere mavi deniyor. Gri gibi görünmekle birlikte renkleri mavi olarak tanımlanıyor. Mesela bu renk keçi bende hiç yoktu. Benim en kötü, en bakımsız, en küçük dişim bir doğum yaptı ve tam da bu renkte bir erkek keçi doğurdu. Ondan sonra ben o keçiyi damızlık yaptım. Sürümde mavi renkte böyle çeşitli erkek ve dişi keçiler ortaya çıkmaya başladı. Sonra o mavi keçilerin bazılarında beneklilik özellikleri gelişti ve hakikaten çok hoş hayvanlar e, ortaya çıktı. Yani eski soylardan birinden çıktı geldi.
Ne yapacağız abi içeride?
Damızlık erkek keçilerimizi göreceksiniz. Onları yılın büyük bir kısmında sürüden ayrı tutuyoruz.
Sürekli zıplamasınlar diye.
Tabii. Yani çünkü sürü sağlığı açısından onların ayrı tutulması gerekli. Bu, bu işin önemli noktalarından birisi. Hem büyükbaş hem küçükbaş işinde erkekler mutlaka sürüden ayrı tutulmalı.
Biz de Kamil'i ayrı tutuyoruz abi. Kamil'i ayrı tutuyoruz sürülerden değil mi Seko? Biraz gerginim. Çünkü bunların boynuzları çok büyük.
Ama bunlar bizimkiler insanla alıp veremediği bir şey yok.
Bismillah. Yine de ama bu kadar ya, yirmi otuz santim boynuz bunlar.
Tabii.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim kanka. Çok kötü kokuyor burası.
Teke gibi kokmak buradan geliyor işte.
Gerçekten kötü kokuyor. O şeyden daha kötü kokuyor. Ahırın kanalizasyonunu temizledim ya, oradan daha kötü kokuyor.
Yetişkin erkek keçiler cazip olabilmek için bu kokuyu salgılıyor. O kokunun kaynağı da kendi çişlerini kendi üstlerine yapmalarından kaynaklanıyor.
Şu çok güzel ya. Antilop gibi.
Evet, baş tekemiz o.
O mu?
Evet, saçı, sakalı, deseni, duruşu her şeyiyle çok asil bir hayvan.
Ha bak. Şu, şunun da bıyıkları böyle aşağı doğru sarkmış gibi şey. Ayrı renk ya, bıyıklar üstten.
Evet.
O Hayko Cepkin'e benziyor.
<laughs> Abi öyle şeyler deme Seko. Öyle şeyler deme ya. Allah Allah. Vallahi ben demedim, Seko dedi. <laughs> O da Hayko Cepkin'e mi? Bu kime benziyor? Şey sana benziyor bak. Onun yanındaki de sana benziyor. Sakalı olsun, renkleri olsun. Abi burası çok kötü kokuyor. Bir de
Burayı hızla terk edebilir.
bir de gerçekten hani ne olursa olsun şimdi Ömer abi alışkın ama ben böyle otuz santimlik boynuzlu <laughs> hayvana alışkın değilim. O yüzden insan bir tedirgin oluyor. Bir de bunlar sonuçta harbi erkek yani.
Harbi erkek ama insana zararları yoktur hocam.
Hani senin ya normalde damızlık bir keçi şu kadar falan olur herhalde.
Tabii.
Bu bu kadar.
Tabii. Bu senin dizine geliyor.
Evet. Abi çok acayip ya. Biz gel çocuklara devam edelim. Seko onu kimseye benzetemiyorsun Allah'tan. Mera'dan dönüyorlar şu an. İçeri sokacağız onları. Gel gel. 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 Bazı yavrular arada kaçmış, meraya gitmiş, otlanmış geliyor. Ya normalde keçi, keçi dediğimiz şey, bu bunlar büyük keçi, erişkin. Buramda falan olur. Bunlar buramda. Bak en büyüğü bu. Öyle düşün Seko. Görüyor musun? Bak, bu da yetişkin mesela. Bu benim gibi Seko. Küçük. Yani normal şartlarda burada normal diğer keçilerden olsa bu kadar keçi şurada falan biterdi. Yani Şu, şu, buralar aynı sayıda keçi olsaydı bu kadar falan bir keçimiz olacaktı ama bunun üçte biri. Bak alsa yetişkinliğe adım atmak üzere olan keçiler. Bunların yani gerçekten çok küçük. Baksanıza kolum kadar ya. Boşuna cüce keçi denmiyor. Gel. Gel. Yavrular da bekliyorlar bak burada. Seko. Bunlar zaten iyice küçük, jelibon gibi. Şuna bak. Allah senin tipine. Senin tipine senin. Senin, senin tipine tipine. Şurada yeni doğanlar var. Onları göstereyim mi? Gelsene. Görüyor musun Seko? Ha bak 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 bak. Allah kahretsin bak şu. Seko. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey. Bir de boynuzu var bunun abisi. Boynuzu var bak bak. Gitme lan dur bak. Boynuza bak boynuza. Boynuza bak. Boynuzum var zannediyor. Bu işte para var mı yok mu? O biraz sıkıntılı bir şey. Yani bu işte para var evet ama sadece keçi içinde yok. Onu gördük yani böyle bir kahvaltı düzeni, bir tesis olması gerekiyor. Çünkü bunların eti sütü satılmıyor. Fakat doğru yerde doğru işletmeyi kurarsanız evet bu işte para var diyebiliriz. Bir de bence daha farklı yollara da gidilebilir. Çünkü Cüce Keçi Çiftliği ismi çok hoşuma gitti. Mavi cüce keçi, tekeler. Oğlum bu şortunu yiyor hala. İşte büyükleri küçükleri hepsi cüce keçi. Bütün günü onlara ayırdım. Onlar için çalıştım ve günü bitirdik. Onların da artık uyuması gerekiyor. Cüce keçi çiftliğinde bir gün geçirdim. İzlediğiniz için teşekkürler.